Selamünaleyküm. Hatay Antakya. Antakya'daki merkez postanenin içini göstereceğim sizlere. 20.07.2023. Bankamatiği görüyorsunuz. Burası da içi. Hatay Antakya Merkez Postane. Burası da bayağı bir zarar görmüş. Bu sandalyelerde oturduğumuz zamanlar vardı. Karşıdan para çektiğimiz anlar ve hatıralar vardı. Ama ne yapalım? Allah yar ve yardımcımız olsun, ne diyelim. Hatay Antakya Merkez Postane Köprübaşı 20.07.2023. Bankamatiği görüyorsunuz.